Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, son gelişme, son dakika bilgiler her zaman olduğu gibi bizde. Ve sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Evet, Skoda ayın 1 Ekim'de en son fiyat güncellemesini yapmıştı arkadaşlar. 27 Ekim itibariyle tekrar güncelleme yaptı. Kalem kalem tüm modellerde ne kadar zam var buna değinelim. Ama şunu size üzülerek söylüyorum ki en acımasız zam yapan marka Skoda arkadaşlar. En düşük zam 18.000 lira. Bütün zamların ortalaması oldukça yüksek. Evet, Scala ile başlayalım. 1.0 110 beygirlik DSG Comfort Scala 248.400 TL'den 266.400 TL'ye 18.000 TL'lik bir zam var arkadaşlar. Elit paketine baktığımız zaman 258.400'den %80'lik dilime girmiş, 332.900 74.500 TL zam. Hadi bu vergi diliminden dolayı diyelim arkadaşlar %80'e geçti diye. Aynı aracın premium paketi 1.0 334.900'den 360.900 26.000 zam. 1.5 TSI 150 beygirlik premium 360.900'den 387.900 27.000 zam. Arkadaşlar hadi 80'lik matraha geçişi boş verin, 18.000 lirayla 27.000, tabi diğeri 74.000 zam, o da yani astronomik bir rakam. Octavia cephesine bakalım. 1.0 E-Tok 110 beygirlik DSG Elite şanzıman arkadaşlar 1 Ekim'de 365.400'dü, şimdi 389.900 arkadaşlar, 26 günde 24.500 zam. En uygunu yani Octavia 389.900 arkadaşlar. Bakın 24.500'den kapağı açtı. 1.550 beygirlik DSG Elite 394.400'den 419.900'e 25.500 zam. 1.0 110 beygirlik DSG Premium arkadaşlar 389.900'den 414.900'e 25.000 TL zam. 1.550 beygirlik Premium paket 418.900'den 444.900'e 26.000 zam. Kombi 1.550 beygirlik DSG Scout arkadaşlar 499.400'den 533.400 34.000 zam. Octavia'da 24.500'de 34.000 TL arasında zam var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Superb'ye geçelim. Superb'nin 1.550 beygirlik DSG Comfort Plus başlangıç paket 425.400'den 453.900'e 28.500'den kapıyı açtı arkadaşlar. Skoda Superb. Yine aynı aracın elit paketi 436.400'den 464.900'e 28.500. Premium paketi 482.400'den 512.900'e 30.500 zam. Prestij paketi 534.900'den 567.900'e 33.000 zam. Sportline 589.900'den 628.900 arkadaşlar 39.000 TL zam. Ya ikinci el araba parası zam.
LK Kristal paketi ise arkadaşlar 664.400'den 694.900'e 30.000 zam. 2.0 TDI 4x4 DSG LK Kristal 970.400'den 999.900, bakın 1 milyon değil 29.500 zam. Ve Kamiq cephesine geçelim. B SUV'un temsilcisi Kamiq 1.0 DSG Elite başlangıç paket 324.900'den 348.400 arkadaşlar, 23.500 zam. En uygun Elite 348.400. Premium paketi 350.400'den 376.400'e 26.000 zam. 1.550 beygirlik premium paket 376.400'den 403.400'e 27.000 zam. Kamiq'lerde 23.500'de 27.000 zam. Karoq'la devam edelim. 150 beygirlik premium başlangıç Karoq arkadaşlar 446.400'den 475.900'e 29.500 zam. Prestige paketi ise 487.900'den 519.400'e 31.500 TL zam. Ve son olarak Kodiaq'a bakalım arkadaşlar. Kodiaq'ın 5 paketi var. Biri 550 beygirlik DSG Elite ile başlıyoruz. 518.900'den 537.900'e 19.000 zam, insaflı bir zam. Premium paket 569.900'den 604.900'e 35.000 TL zam. Prestige paket 661.400'den 701.400'e 40.000 zam. Sportline 672.900'den 717.900'e 45.000 zam. Ve LK Kristal 748.400'den 803.400'e 55.000 TL zam. Arkadaşlar en kral, en baba, en zam ama zammı yapan kesinlikle Skoda. Bunu açık ve net altını çizelim. Volkswagen bunun yanında melek kalır diyerekten videomuzu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve